Bir, iki, üç, dört, beş diyoruz. Start diyoruz. Araba yıkanmadan hemen arabanın içine kaçıyoruz. Evet. Babacığım, arabamız yıkanacak şimdi.
Ay, şimdi.
Hı hı. Ne oluyor oğlum?
Hayır.
Arabamız bıcı bıcı yapıyor.
Hayır baba bir şey yapıyor mu?
Hı hı. Fırçalarla arabamızı hem ıslatıyorlar hem yıkıyorlar. Biz de içinde duruyoruz.
İşte içmişten yiyoruz mu?
Hı hı. Sileceklerimizi de çalıştıralım. Ne oluyor? Araba yıkamaya devam ediyor. Biz buradayız. Şimdi birazdan bitecek, gideceğiz. Sileceklerimizi çalıştıralım ki bir sürü temizlensin burası. Bir sürü su var.
Baba baba. Baba ben de bir yeri buradan yıkanayım mı?
Hı hı. Nasıl?
Böyle yıkanayım.
Ama seni böyle yıkayamayız ki.
Yıkayayım.
Burası arabaları yıkamak için oğlum.
Bir.
Camlarımızı da kapatalım. Tersten gittiği zaman camlarımızı kırmasın. O camı açacağım. Fedai, camı açacağım. Aynayı kapat. Aynayı kapat, aynayı. Koş aynayı çek. Aynayı şöyle kapat bu tarafa doğru. Bunu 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 babacığım bunu. Fedai dur. Fedai şu aynayı çeker misin? Aynayı bu tarafa çek. Hadi babacığım. Çek. Korkma, çek babam. Gel babam, yardım edeyim. Evet. Kapat camı. Hayır, kapat kapat. Öyle değil, yukarı doğru.
Baba.
Babam korkma, sıkıntı yok. Camımızı kapattık, içeri gire, su giremez. Aynamızı da kapattık kırılmasın diye. Şimdi bir de üstten gelecek böyle. Böyle üstten gelecek. Üstten de geldi.
Baba.
Efendim.
Ama bir yamuştan yine yakalamışmış.
Efendim?
Yine kalın mı yamamış?
Anlamadım.
Yine kalın mı?
Bir, bir tane yıkadık yeter babacığım. Sen banyo yaptıktan sonra bir daha banyo yapıyor musun hemen?
Bir tane bak.
Kirlenene kadar devam ediyorsun.
Kendi.
Doğru mu?
Baba.
Heh.
Bunun değil.